Herkese selam arkadaşlar. Bu hafta yine kısa bir bölümle karşınızdayız. Bu hafta çok fazla video çekmedik arkadaşlar. Sebebi şimdi birazdan izleyeceğiniz şeyler var. Çok inanılmaz bir hafta geçirdik arkadaşlar. Yani aslında bir gün aslında inanılmazdı ama bütün haftalara yansıdı. Yine ona rağmen toparlanmayı başardık arkadaşlar. Pazar günü sabahın erken saatlerinde arkadaşlar şöyle bir şey yaşadık. Otobüsün içinde sıcak olmaya başladı hava. Biz yatıyoruz tabii ki. Buket o arada uyanmış ve hole uzanmış. Ben de yatıyorum. Dışarıda böyle garip garip sesler duyuyorum arkadaşlar. İşte böyle odunu böyle kalasları 5'i 10'ları yere atarsınız ya, dup dup falan sesler çıkar. Aynen o şekilde sesler var. Sonra tabii ben yatarken bir de çok sıcak, diyorum ki ya diyorum bu ustalar diyorum o kadar yakın ki diyorum şeye. Otobüse yakın atıyorlar ki ağaçları, bak otobüse gelecek diyorum. Böyle uykumda ama uyku halindeyim çünkü saat daha 7.30.
Bir de diyoruz ekstra sıcak.
Ekstra sıcak ama böyle yani nasıl biliyor musunuz ya, yanıyor hava ama. Neyse 7.30 da değil bu arada, 7 falan. Neyse arkadaşlar şöyle olmuş, 7.30 gibi ben böyle sesler falan artmaya başladı böyle. Kimse yok ama. Uyandım. Böyle dedim ki lan ne kadar sıcak, böyle şıpır şıpır terliyorum. Arkadaşlar yanımızdaki tekne alev almış. Böyle 50 metrelik büyük bir gulet.
Yarısına kadar gelmiş yangın.
Yarısına kadar yanmış.
Ve bir anda.
Bir anda böyle biliyorsunuz işte guletler ahşap ve etrafında dünya kadar kimyasal malzeme var. Hepsi bir anda alev almış ve tabii o küçük benim duyduğum sesler, uyku haliyle duyduğum sesler de küçük küçük patlama sesleriymiş. Tabii biz bilmiyoruz ama karavanımız çok yakın, yani 10 metre ötemizde böyle 5-6 kat yüksekliğinde bir alev var.
Ve biz dibindeyiz işte, gölgesinde.
Böyle bildiğin cayır cayır yanıyor ama ses yok, seda yok. Ve kimse fark etmiyor ilk etapta. Sadece duman çıkıyor, sonra bir anda yanıyor, parlıyor ama karşı tarafta 2-3 tane insan oturmuşlar arkadaşlar. Aynen şöyle ayaklarını böyle koymuşlar. İzliyorlar. Ve biz tabii böyle ben kalktım, Buket holde yatıyor. Buket de dumandan biraz etkilenmiş, farkında değil. Holde yatıyoruz. Holde yatıyor Buket. Ben kalktım daha böyle eğilip bir baktım. Yanıyor böyle ama nasıl büyük bir alev, patlıyor falan böyle. Dışarılara odunlar düşüyor. Yine evet odun sesiymiş. Ama böyle alevli falan böyle dev gibi bir hangar var yanımızda. O eski videolara bakın görürsünüz. Böyle poşetle sarmışlar işte, kendilerine kocaman bir alan yapmışlar. Alev alev yanıyor böyle teknenin önünden ortaya kadar gelmiş. Tabii ben o an inanılmaz bir panikle koştum hemen dışarı. Yangın var diye bağırıyorum. Buket kalktı bir anlık panikle. Hemen otobüsü çekmek istedim böyle. Otobüsü arkadaşlar çalıştırırken bile o kadar sıcak olmuş ki böyle anahtarı takarken yüzüm, camımız falan açıktı şoför kabinin orada. Yüzümüzü falan koruduk böyle.
Ve bu arada alevler büyüyor.
Aynen alevler de yani böyle 7-8 katlı bina kadar böyle Yanıyor, sıcaklığı da bize vuruyor 10 kat, bir de rüzgar da bize doğru.
Bir de İsis orada atladı mı?
İsis de korkudan ben bağırınca işte o sıcakla beraber İsis kaçtı otobüsün altına.
Tam. Ben geri ay.
Buket onu kovalıyor. Ben de şöyle hemen ben motosikletle geliyorum. Motosikleti karavanın önüne koyuyorum. Direksiyonu kilitleyip bırakıyorum. Dışarı çıktım. Motosikleti kenara çekip otobüsle kaçacağım güya. Dışarı çıktım arkadaşlar. Anahtarı motoru tutuyorum. Motor o kadar ısınmış ki tutamadım. Bıraktım motoru. Sıcak, derileri merileri gitmiş motorun. Ondan sonra hemen otobüse geri bindim. Buketi çektim içeri. Anahtarı taktım böyle koltuğum, direksiyonum, camlar o kadar sıcak olmuş ki. Tabii biz uyku halinde bunu, ben de şey diyorum ya, lan nasıl bu kadar sıcak değil yani.
Bir de bir haftada hep sıcaktı ya.
Evet. Neyse arkadaşlar, otobüsü çalıştırdım ben. Arkadaşımızın havası bitmiş.
Çünkü çalıştırmadık kaç gün.
Çalıştırmamıştık birkaç gündür, havası da inmiş. Böyle gaz veriyorum, gitmiyor. El frenini çekiyorum, gitmiyor. Arkadaşlar neyse bastım bastım bastım. Tabii orada kornaya basıyorum, birileri ne yapacaksa o kadar büyük aleve, yani ateşe ne yapılabilir bilmiyoruz. Neyse hemen arkadaşlar otobüsü battıra battıra motosiklete de bir koydum motosikleti arkadaşlar. Motosikleti devirdim, o panikle hiç bakmadım bile.
Alevlerin arasından geçtik ama.
Böyle lastiklerimizin falan bazı yerlerinde böyle küçük erimeler oldu. Direksiyonum sarardı falan arkadaşlar. Neyse ben kaçtım. Kaçtığımızda ilk etapta şuraya geldik arkadaşlar.
Aynen.
Şurada yangın yerimiz şurada. Bakın o dozerin olduğu yer.
Evet.
Bizim karavanımızın olduğu yerdi orası. Oradan panikle ateşlerin arasından böyle gerçekten film gibi böyle o paniğimizi görmeniz lazım.
Tekrar yaşadım şu an ama.
Bir açtık böyle, nasıl süreceğimi şaşırdım ya, böyle ateşin etrafından böyle geçiyoruz. Neyse gülerek anlatıyorum <laughs> böyle ama o anki panik haddi hesabı yok.
Ama bu haftamız nasıl geçti?
Bir de işsiz kaçtı mı o sıcakta alevlerin arasında. Otobüsün etrafında şöyleyiz bakın.
Ve İsis'i zar zor aldım.
Böyle şeyleri topluyoruz. Ya benim aklımdan tabii şöyle şeyler geçiyor. Otobüse bindim ya, ilk gaz veriyorum, o panikle havanın bittiğini falan fark etmiyorum. Bir baktım gitmiyor, bir baktım havası yok, dedim ki yani gerekirse gidiş yolumuz kapanıyor çünkü arka taraflar boş arkadaşlar. O taraflar kapanmasın dedim ya biz kaçarız, bırakırız artık her şeyi, kediyi, buketi işte alırız. Kaçarız, kafamda hemen böyle canlandırıyorum tabii. Neyse şuraya geldim. Buradan insanlar, bu tarafta insanlar varmış. Onlar müdahale etmeye çalışıyor ama arkadaşlar çok büyük bir yangın.
Çok büyük.
Yani öyle insan müdahalesiyle olacak bir şey değil. Biz bu tarafa geçtik. Buradan insanlar bize bağırdı, kompresör patlayacak, kaçın falan filan diye, dev gibi. Bizim otobüsün yarısı kadar da bir kompresör var. O da infilak etti tabii.
Neyse oradan otobüsü aldım, şuraya geçtik. Şuraya geçtik arkadaşlar.
Aynen. Arkaya gittik doğru.
Evet, şuraya geçtik, hani ne olur ne olmaz oradan bir şey olursa falan diye.
Bir de parantez açayım. Biz oraya geldik. O koca tekne bizim karavan olduğu yere düştü.
Heh, yani teknenin direği düştü.
Saniyelik hayatımız yani.
O teknenin yanında da bir tane de fiber tekne vardı işte, yine sailing model böyle şey. Ha, şunun gibi. Aynen şu beyaz gibi, mavi beyaz gibi.
İlk mavi baştaki.
Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Silindi.
Evet.
Sadece motoru kaldı. Ve o çelik halatlar, o inen şeyler. Başka hiçbir şey kalmadı. Neyse. Şimdi otobüsü buraya koyduktan sonra evet.
Bir dakikada ölümden döndük ama. Öyle bir gerçek var.
Yani bir 5 dakika daha uyanmasak oradan çıkamayız biz, o alevler çünkü çok büyüktü, bize gelmişti. Neyse şurada indik. Şurada indim ve aklıma tabii bu arada sizin de izleyebilmeniz için, çünkü öyle bir şeyi hayatta çok uzun süre yaşamak istemem. Yani hiç yaşamak istemem. Çok uzun süre değil yani.
Yok tabii ki.
Ne biçim cümle kuruyorsun Tuncay?
Aynen.
Dış diyor böyle.
Hayır, olayı tekrar yaşadın da ondan.
Heh, yani yaşamak istemem arkadaşlar. Hemen video çektim. Bir izleyin bakalım. O anki suratım, korkum ne? Bir de alevlere bir bakın arkadaşlar. Nasılmış? Arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Kaçtık. Otobüsle zor kaçtık inanın. Yatıyordum. Şuna bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Otobüsün yanı o kadar sıcak olmuş ki otobüs sıcağına uyandım. Ben dedim niye bu kadar sıcak bu otobüs acaba dedim. Sonra bir uyandım. Hiç kimsenin haberi yok yangın çıktığından. Otobüse bakın. Boyası akmaya başladı bakın. Şuralara bakın. Bakın şuralara bakın. Bakın sıcaktan. Otobüs yanıyor şu an. Arkadaşlar çok büyük bir yangın var şu an burada. Çok büyük bir yangın var. Otobüsün bir de havası bitmiş. Bir şeyler patlamaya başladı. Orada tekne yapılıyor. Kimyasal malzemeler var. İnanın nasıl gittik biliyor musun? Motoru önündeydi otobüsün. Motora falan çarptım. Ancak öyle çıkabildim. Otobüsün direksiyonu falan sımsıcak şu an. Kapılar falan var ya, yanıyor. Çok zordu. Çok zor kaçtık. Çok korkarak kaçtık yani. Evet, karavanla kaldığımız yerin son hali arkadaşlar. Motoruma bakın ne hale gelmiş.
Sandalyelerimiz. Her yer. Demek ki buradan kaçmasam, şu yangına bakın. Buradan kaçmasam ne hale gelirdik düşünün. Otobüsü zaten kaçırırken ne kadar zor kaçtığımızı bir Allah bilir bir biz biliriz. Şu motor haline bakın. O kadar sıcaktı ki arkadaşlar, otobüsün koltuğuna oturamadım. Direksiyonu, camını kapatamadım. Direksiyonu tutamadım yani. Şu an kaldığımız yerin haline bakın. Görüyorsunuz işte bura. Ve bura şurada kocaman olan tekne, iki tekne, bir büyük gulet, bir de yelkenli vardı, o yandı. Karşıdakine gitti şu. Yani çok kötü bir andı, çok kötü. Bak şu kıyafetleri falan almamız lazım. Hiç alet kullanmadan arkadaşlar, sadece iskarpela ile biraz da böyle dramelle zımpara yaptım ama bir tane vardı zaten, o da bitti hemen. Sonra elle zımpara yaptım. Şimdi daha bitmedi tabii. Şimdi şuraya özel bir şey yapacağım. İplerden. O da geldikten sonra aslında daha güzel duracak.
İşte şöyle bir detay.
Evet.
Of of. Şöyle ışık şöyle de gösterelim. Hiç makine kullanılmadan tamamen Elle yontularak yapıldı. Heykeltıraşımız. Beğendiniz mi şaheserimizi? Ben çok beğendim. Şu ona dönüştü. İşte bu bir sanat sevgilim.
Al koyayım ya.
Sen sanatçısın.
İşte bak örneğini koyayım yanına.
Aynen. Eliyle tık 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 tık. Kaç günde bitti bu?
3.
3 günde. Ama aslında tam olarak 3 günde değil ya. Güneşli şeylerde yapamadık. Before, <laughs> after.
Abi.
Kaç tane kaldı? 6 tane kaldı.
Ama hepsi böyle değil.
Evet.
Öbürleri yine bu model. Ama duvara monte edilecek. Bu masaüstü.
Yani. O teknenin de her şeyi el yapımı. Bu da el yapımı oldu. Yaramaz mısın bugün? Karanlık ki şu an. Su tabancası mı?
Bunlar var ya, tabancaya benzemiyor şey gibi.
Evet. Bütün aletler tabancaya benziyor ki.
Işın. Işın tabancası. Araba var ya, şeyden alet kaynıyor. Her yerden bir alet çıkıyor. Kırıldı.
Makyaj malzemeleri.
Bunlar da benim makyaj malzemem işte bak.
Evet. Ama yanlış kullandım. <laughs> Yani burnunu böyle yapılan hiçbir şey görmedim ben. <laughs> Törpü.
Siz yaparsınız ya.
Ben kendi adına konuş. Ben
Niye? Bunlar da benim törpülerim işte.
elini törpülüyorsun ama sen.
Ancak bu eli böyle bir şey törpüler zaten. Ama ellerim bence şey değil ya o kadar değil mi?
Senin ellerin hafif de tontik. Ben çok beğeniyorum senin ellerini. Böyle tontik tontik.
Nasırlı nasırlı.
Kaç kilo aldın?
10 kilo.
Tontik el.
Tabii şu an yemiyorum fazla sıcak diye ama bir kilo almışım.
Preşeler aynen.
Yanaklarımdan bellidir yani.
Geçen Volkan abi demiş ya <laughs> göbeklenmiş. <laughs> Ay hala inanamıyorum ya.
Ama bu ne göbeği?
Sen Dağcı Tuncay'a bak sen.
Bu ne göbeği olduğunu ben biliyorsunuz.
<laughs>
Alkol göbeği.
Mayalı göbek.
Evet, bu alkol göbeği arkadaşlar. Bu matkabım da bozulmuş.
Aa, ay ödüm koptu.
Artık her şeyden korkuyoruz.
Evet, gerçekten öyle.
Böyle. Evet.
Rüzgarda kapıyı açmak istemiyorum. Liza, gel kızım. Gel kızım, benim konuşan kızım benim bu. Gelecek mi buraya? Liza, gel buraya. Allah Allah. Bu bile toz olmuş. Bu ahşap tozu olmuş. Tamam, tamam, tamam.
<laughs>
Toz kaçtı, toz kaçtı. Kızımın ablası bu kızımı her yerde koruyor. Gel bakalım.
Evet, bir damacana daha geliyor herhalde aşağıdan.
Liza.
Ay çok güzelsin ya.
Beni vur, beni onlara verme. Beni al, sıcak yollara savur. Sıcak mı?
Sıcak. Allah'ım hiçbir şarkı doğru bilmiyor.
Sıcak mı? Sıcak yollar ne kız? Ne ala?
Beni al uzak yollara savur.
Sıcak. Sıcak gerçekten beynimi...
Dağılsın dağlara dağılsın bu.
Bir ince pusudayım. Yolun üstü sömberek. Gene mi yanlış söyledim?
Yani senin yüzünden bazen ben bildiğimi unutuyorum.
Tiplere bak.
Ablası var ya yanında. Vallahi ablası oldu ya.
Oysa ben bu gece
Bak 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 bak.
en sevdiğim içecek.
Biraz geri. Sevgilim ya. <laughs> Ha damlayı verecek ağzına, bir şey olacak.
Bir gün arkadaşlar böyle bir şey yapıştıracağım. Çok acil. Hızlı yapıştırıcı var elimde. Böyle sürekli ağzı donmuş. Açacak bir şey arıyorum. Hiçbir şey yok böyle. Elimle uğraşıyorum uğraşıyorum. Olmuyor. Ne yaptım biliyor musunuz? O an kafayı <laughs> ısırıp bir çektim, ağzımın içine döküldü. Ve arkadaşlar kısa bir hafta özeti izlediniz. Kısa bir hafta özeti izlediniz arkadaşlar. Ah, yoruldum.
O kadar çok şey yapıyorum ki çekemiyorum. Ha.
Gerçekten yoruldum artık.
Artık dinle.
Yarın tatil. Havada rüzgar olmazsa gider yüzerim. Bir sonraki haftaya öbür bölüme görüşürüz arkadaşlar. Anların ve hayatın kıymetini bilmeye devam ediyoruz. Huzurlu para, emek dolu işlerle kazanmaya çalışmamız da gerekiyor. Aynı zamanda şunu da söyleyeceğim arkadaşlar. Her şeyi böyle kazanmaya çalışıyoruz üretmeden. Birçok felsefemiz böyle bizim. Böyle yetiştirdiler bizi çünkü. Mutluluğu da üretmeniz gerekiyor. O yüzden mutlu olmayı da üretebilmelisiniz. Yani bu ne? Başkalarına mutluluk vereceksiniz ki paylaştığınız şey size dönüş yapacak. Öbür hafta görüşürüz.